Bir Hristiyan bana bunu yazdığında Allah bir insanın içine giremez mi yani, bu kadar aciz mi dediğinde ona bak senden önce de bir başkası mail göndermişti, Allah bir putun içine giremez mi diye söylüyordu diye cevap yazdım. Yani o zaman seninkine de evet, dönüp şimdi puta giremez mi? Ha, ona da girebilir diyeceğim. Adam demek ki bizim putunda demek ki meşruiyeti tam. Allah içinde. Yani ne alakası var taş bu kardeşim diye düz mantıktan gidemiyor muyuz? Çocuğun söyleyebildiği, aa niye bu taşın önünde böyle yapıyorlar diyemiyor muyuz? En açık, en belirgin, en makul, en rahat ölçülebilir, en rahat gözlenebilir olan şeyi niye atlıyoruz? İşte biz bunu atladığımız için Kur'an'ın yemek yiyorlardı dediği yerde ayetin sonundaki bak nasıl açıklıyoruz ayetlerimizi dediği zaman neyi açıkladı diyoruz. Neyi açıkladı? Gözüne soktu işte, yemek yiyorlarmış da. Kâna ya'kulâni ta'am. Bundan daha büyük ayet var mı? Ondu. Demek ki yemek yiyorsa o zaman beşerden bir tanesidir. Ona ilahi vasıflar yüklemek kişinin kendi akletmesinden, kendi insanlığından vazgeçmesi demek olur. Undur keyfe nubeyyinu lehumul ayat. Bak ayetlerimizi nasıl apaçık ediyoruz. Ben diyorum ki telefon kullanıyor, o diyor ki gaybı biliyor. Ya bir kendine gel şöyle. Bak ben sana diyorum ki telefon kullanıyor adam. Sen diyorsun ki gaybı biliyor. Bu ikisi nasıl çakışık bir şey biliyor musun? Ama ne diyor? Ya, telefon kullanıyor kardeşim. Göstermelik yani. Ben de kullanıyorum, siz de görün yani. Yoksa gözüne mi sokacak sana gaybı bildiğini? Tabii ki biliyor. Ya gözümün önünde aradı, oğlunun hastalığını sordu. Nasıl oğlanın durumu dedi. Daha kendi özbeöz oğlunun hastanedeki durumundan haberi yok. Binlerce oğlunun, onlar da öz değil yani ya. Onların hepsinden an be an haberdar. Yatağında kıvrılsa, dönse haberi var. Öz oğlu orada bağışlayın hastalıktan ölmek üzere haberi olamıyor. Bir kendine gel şöyle. Ben sana diyorum ki telefon kullanıyor. Bunu dediğim zaman artık gaybı biliyorlar falan komediye dönüşüyor. Tıpkı ayetteki gibi ben sana diyorum ki yemek yiyordu. Sen diyorsun ki Allah'ın oğlu. Bir kendine gel. Bak ayet apaçık ortada. Undur keyfe nubeyyinu lehumul ayet. Bak ayetlerimizi nasıl apaçık ediyoruz. Şimdi ayetler apaçık ediliyor. Cenab-ı Hak bunu apaçık ifade ettiğini ve insanların da bunu apaçık değerlendirmeye müsait olduğunu yaratan o, bu anlamın insanda karşılığını apaçık bulduğunu iddia ediyor. Biz de birer örneğini kendi içimizde yaşıyoruz. Yaratan o. O söylüyor. Biz başkalarını bilemeyiz ama her birimiz kendi içimizde evet doğru söylüyor, yemek yiyorsa yani Hasta, çaresiz, doktorun önüne götürüyorlar. Bağışlayın, eğiliyor. Gerektiğinde makadından girip rahatsızlığına bakıyorlar. Yani bir kendimize gelelim. Bu nasıl ilahi vasıfları yükledik bu adama? Bak gel bütün çaresizliğiyle gör adamı burada. Senin hayatı yönettiğini, binlerce insanı, hatta yüz binlercesini evirdiğini, çevirdiğini düşündüğün adam bu işte bak. Her yerde elinin uzandığını, gördüğünü, bildiğini, öteyle her an temasta Allah'ın bir sürü vasfını yüklüyorsun. Bak, gel bütün çaresizliğiyle gör burada.
Ben insanım diye bağırıyor.
Ben insanım diye bağırıyor. O yüzden o anlayış içerisinde deniyor ki fazla yakınlaşmayacaksın. Bu muhabbetini bozabilir. Aslında bu sözün tercümesi şu. Biraz çok dibine gidersen, affedersiniz çok argo olacak bir şey olmadığını göreceksin. O yüzden uzaktan o bir şey zannetmeye devam etmeyi yeğlemelisin. Biraz yakınlaşınca bir numara yok, ulan hayret bir şey diyeceksin. Çok daha zorlayacak seni tanık olduğun gerçekler. Yemek yemesi, yemekten sonra ihtiyaç görmesi, gaz çıkarması. İnsan, bildiğin insan. Ya diyeceksin bu o dediğimiz işleri yapıyorsa ya bu o değil ya bu değil. Yani hocanın dediği gibi kedi buysa et nerede, et buysa kedi nerede yani. Ama Allah Azze ve Celle bunun bu denli çıplak, açık, net insanlara gösterildiği yerde bize bir başka enteresan olaya dikkatimizi çekiyor. Yani bu kadar açık, net ayetken bir başka enteresan bir şeye yine ondur diyerek. Bir de buna bak. Neye bak? Nasıl kıvrılıyor bir bak. Şimdi o ammayı nasıl çekiyor? Ya telefon kullanıyor ama dediği yerde bu yufakun var ya, o dediğimiz olay gerçekleşiyor. Yufakun döndürülme demek. Kimler döndürülür? Yufaku anhu men ufik. Döndürülmek isteyen. Yani ben hakikati gördüm. Yok, bunu istemiyorum. Dediğim yerde Cenab-ı Hak diyor peki sana biz hakkı gösteriyoruz, sen hakkı istemiyorsun.